Bugün de e, şu gördüğünüz doğal gaz borumuzu boyayacağız. Proje çizildi, yapıldı, sistem bitti. E, İzgaz da açtı. Biliyorsunuz İzgaz açmadan önce bu borular boyanmıyor. Şimdi borumuzu sileceğiz, temizleyeceğiz. Ondan sonra maskeleyeceğiz. Ondan sonra da e, boyayacağız. Bunu sprey boyayla boyayacağım. Diğer boyaya gerek yok. Metalik gri ile boyayacağım. Yeterli olur. Çok da fazla gözüken bir yer değil. Maskelerimizi yaptık. Şimdi boyuyoruz. Normal kaliteli bir, orta kaliteli bir sprey boya aldık. Açık metalik gri. Bununla boyayacağız. Bakalım. Minimum otuz saniye kadar çalkalayın çünkü bu dibe çökmüş olur. Ee, üzerinde iki dakika yazıyor. Siz ona göre çalkalayın. Boyama da şu şekilde olur. üç kat boyanır. Birinci toz boya. Yani toz boya derken e, hafif sıka sıka atıyorsunuz. Parlak düşmüyor, mat düşüyor. Bunun amacı astar olsun diye. Hafif kuruduktan sonra normal boyamaya geçiyorsunuz. Normal bir boyuyorsunuz. Üçüncü katı son kat parlak kat oluyor. Onu da normal boyuyorsunuz. Yani bir kere de boyamaya kalkarsanız hem tutulması az olur hem de boya akar. Amaç odur. Evet, boyamızı bitirdik. Şöyle gazeteleri de çıkardık. Bu tam bir akrilik boya değil. Yani o yüzden parlamıyor. Ama üzerinde sim var. Ya kalıcı olmasını istiyorsanız şeffaf vernik atarsınız ama buraya el falan değmeyeceği için problem yok. İşimizi görür. Faydalı olabildiysek bize ne mutlu. Herkese kolay gelsin.